Evet arkadaşlar, Yunus kardeşimin aracı için bakım için göndermişti. Motorda bir sıkıntı vardı. ESC'de sıkıntı vardı. Ön tarafta kırık bir parça var. Kumandada açma kapama tuşunda sıkıntı vardı. Onu hallettik. Buradaki parçayı yeniden çizdik. Şu an yazıcıda motor ve ESC'nin kalibresini yaptık. Ayrıca ESC ve kumanda kalibresini yaptık. Şu an motor ve ESC'de sıkıntı yok. Pilde bir sıkıntı vardı. Pilin voltajı düşmüş idi. Pilin voltajını da yeniden bir normal akım vererek normal değerlerine getirdik. Bakalım yarın toplayacağız. En son bir test videosu, test sürüşü yapıp dener. Pazartesi kargo yaparız inşallah. En son topladıktan sonra yine bir bilgilendirme videosu çekeceğim inşallah. Siz de bu tarz RC araçlarınızla ilgili sıkıntılar, sorunlar varsa isterseniz mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. İsterseniz WhatsApp'tan, Messenger'dan veya Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Araçlarınızı elimden geldiği kadar bildiklerim ölçüsü içerisinde yardımcı olmaya çalışırım. Yapabileceğim bir şey varsa yaparım. Tekrardan elinize ulaştırırım. Kargo için anlaşmam vardır. O konuda da sıkıntı olmaz. Ankara'da olan arkadaşlar varsa her zaman çaya beklerim. Hiç problem değil. 24 saat telefon açıp gelebilirler. Müsait olduğum her dakika kapım herkese açıktır. Herkese kazasız, kırımsız, bol RC'li günler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabamız hazır. Yunus Emre kardeşimin aracını hallettik. Araç bakım için gelmişti. Birkaç sorunları vardı. Motor ve ESC'de vardı bir sıkıntı kalibresinde. Onları hallettik. Kumandayla ESC'nin kalibresini ayarladık. Şurada kırık bir parça var idi. Şu parça. Bunu yeniden çizdik. 3 boyutlu yazıcı ile yenisini yaptık. Yanında yedekleri de göndereceğim 4-5 tane.
Pilin voltajları çok kötü durumdaydı. Şarj aleti, akıllı şarj aletleri şarj etmeyecek derecede düşmüştü. Bunun voltajını normal güç kaynağı ile biraz artırarak şarj aletlerini şarj edebileceği voltaja getirdikten sonra balanslı şarj aleti ile şarjını gerçekleştirdik. Servo sıkıntılı idi. Servoyu değiştirdik. Onun haricinde ne yaptık? Kamber ayarları ve açıları sıkıntılı idi. Direksiyon döndüğü zaman takılan yerler oluyordu. Onları hallettik. Kumandanın açma kapama tuşunu içeride lehimleriyle tamir olmuş daha önce muhtemelen. Yani kapatsan da açsan da direkt çalışıyordu. Muhtemelen düğmeyi iptal etmişler ya da yapamamışlar. Onu ayarladık. Şu an araç güzel bir şekilde çalışıyor. Ayarlar da tamam. Yumuşak da bir kalkışı oldu. Sensörlü motor ve sensörlü ESC olduğu için ilk kalkışlarda biraz daha yumuşak oldu. Şu an bir sıkıntısı yok. Kepin de ayarlarını biraz ayarladık. Şöyle tekerle oturtturmaya çalışalım. Şu an güzel bir şekilde oldu. Eğer sizin de bu şekilde sıkıntılı, sorunlu araçlarınız var ise Ankara'daysanız iletişime geçtiğiniz takdirde müsait bir zamanda bakarız. Ya da şehir dışında iseniz, şehir dışından kargo ile gönderirseniz elimden geldiğince, elimden anladığım kadarıyla dilimin döndüğünce yapmaya, yardımcı olmaya çalışırım. Yunus kardeşimin aracı da tekrardan sahalara döndüğü için güzel oldu. Hayırlı olsun. Herkese sağlıklı, sıhhatli, kırımsız, kazasız, bol RC'li günler diliyorum. Böyle bir video çekmeyecektim muhtemelen. Yani bunu muhtemelen Instagram'da, YouTube'da görebilirsiniz. Gördüğünüz yer önemli değil. Telefon numaram birçok gruplarda var. Mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Her türlü sorularınıza cevap verebilirim. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.
Like a disease.